Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan.
Ben Sinan.
Bugün arkadaşlar Minecraft Survival'ımıza Multiplayer Master'da devam ediyoruz arkadaşlar Sinan'la. <laughs> Sinan, ne yapıyorsun?
Kapıdan geçiyorum.
Zıplayarak mı? Şöyle geçiyorsun.
Bak böyle.
Neyse.
İstersen artık yavaştan ben madene ineceğim.
Ya vurma.
Affedersin, yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla oldu, yanlışlıkla.
İyi tamam, ben ama bayağı şu anda gece.
Hadi sen de gel de madene inelim bence artık.
İnelim de bize fazla meşale yok ya.
Onu halledeceğiz işte. Yapacak bir şey yok onda. Merdivenle aşağı inecektik. Bayağı bir alta kazalım.
Gel hatta şuradan inelim gel.
Merdivenleri ben chest'te, sen al merdivenleri.
İyi tamam.
Sen koyarsın.
Gel şu hani yatak koyacağımız odadan girelim.
Aşağı doğru böyle kazalım o zaman burada.
Şuradan kazalım.
Burada.
Allah.
Kanka sen git kazma yap kendine 2-3 tane yedek.
İyi tamam, bende tahta da var ama o tahtayı bu arada kömür gibi de kullanabiliriz. Onunla bir şey. Ya hadi gidelim artık, çok saçmaladım.
Sen merdivenleri koy da ben geleyim.
Ya şu kapıları kıracağım artık ama yeter. <laughs> Hadi ben merdiven koyuyorum, sen de işte bir şeyler yap işte.
Ben de bir blok kırıp meşale koyarım biraz.
Allah pardon.
Ya
Merdiven koydum.
ödeştik. Git artık.
İyi tamam. Hadi. Buyurun.
Salak koysana.
Evet arkadaşlar, şu anda oda baskın oldu.
O da
<laughs>
tamam, ben de onu diyecektim.
Oğlum Allah kahret.
Oğlum çekil.
<laughs> Bir dakika koyuyorum.
Kırdım ben.
Dur sen öbür tarafa çekil. Çekil sen oradan, arkaya git. Ben de şunu koyayım. Dur. Hayır. Şöyle. Ya bak sen geri git biraz.
Oğlum, oğlum yer yok.
Kaz oraya, geri git. Oğlum sıkıştık lan. <laughs> Heh tamam. Bekle. <laughs> Vurma lan.
Oğlum çekil.
Heh.
Böyle birazcık
Bak bu merdiven israf.
<laughs> Hadi. Bak ben şöyle iniyorum.
Oğlum hayır ya. İyi neyse hadi öyle.
Böyle inelim kanka ya.
Ne oluyor lan?
No. Aa, yağmur yağıyor.
Oyunda.
Sabah oldu mu acaba? Dur ben şuradan bakayım. Arda. Evet arkadaşlar, yine kardeşim orada Toyo diye bağırdı. <laughs> Oğlum bir çekilir misin? Heh.
Bence oraya gitmeyelim. Orada hep granit var. Buraya gidelim.
Tamam ama beni burada hapis ettin yani şu anda. Teşekkür ederim ama. Şuraya şöyle doldurdum. Bir daha karşınıza çıkmasın. İyi sen git, ben mesela beş mes mes dus dus dus.
Hayır öyle koyma meşaleleri. Böyle koy. Böyle.
Öyle koyalım Sinancığım. Öyle. Birazcık daha aşağı indiğimiz zaman koyalım. İsraf olmasın. <laughs> Ne bakıyorsun? İn biraz daha. Heh, şuraya koyabilirim.
Bu bak şimdi ben kırıyorum, koy buraya. Hayır öyle değil. Böyle. Yap. Böyle.
Tamam. <laughs> Bir de bana bakarak söylüyor ya.
<laughs>
Öyle değil böyle. Neyse hadi ya.
Biraz da sen kaz.
İyi sen koy. Biraz da ben kazayım.
Kanka bence burası yeter artık. Kazmaya başlayalım ya. Çok aşağı inmeden.
Tamam burası iyi. Tamam hadi. Ben bu tarafa iniyorum, sen de o tarafa in. Aman git.
Nasıl?
Ya bak ben bu tarafa doğru, sen de ileri doğru da gidebilirsin.
Ha.
Aa, kömür buldum.
Demir buldum. Demir buldum.
Öf, demir buldum sonunda.
Elleme demirleri. Kaç tane kömür buldun? Kömür bulmamış ki.
Yalnız Sinan baya hani Diamond'dan çok demiri seviyor Sinan.
Ben de
Değil mi?
Aynen. <laughs> Ben 8 tane demir buldum şu an. Ben de birazcık kömür toplayayım da oradan bari torç yapacağım.
Hayır, ben toplayacağım. Öf, Salih Reis gibi oldum ya.
Oğlum ya torç yapacağım.
Ben toplayacağım.
Tamam yeter bu kadar.
Ben toplayacağım. Sen o tarafa doğru in, ben de bu tarafa doğru iniyorum.
1, 2,
Ya iniyorum değil de şuraya gidiyorum.
tamam 28 tane oldu.
Ah, kazma bitti, dur.
Oğlum inme.
İnmiyorum zaten oğlum.
Bayağı bir yağmur yağıyor zaten. Şu anlarda.
Şu an hala. Aa, demir buldum.
Hemen. İyi.
Güzel lan, bayağı bereketli yer ha.
Bereket.
Allah.
Şimdi şu bunlar.
Ya şunlara sinir oluyorum ama artık ya. Bak gelsene bir.
Gravel mi?
Aynen. Bak bunun bir tane taktiği vardı. Altını kırıp meşale koyduğun zaman hepsi gidiyordu ama ben yapamıyorum tabii ki de. Benim gibi bir noob nasıl yapacak onu?
Bekle bir dakika, ben yapacağım onu. Ha şimdi bak yapıyorum. Bak şimdi gördün mü nasıl yaptığımı?
Adam pro ya.
Şimdi o meşaleyi bana ver. Ya meşaleyi aldım. Çekil. Ya çıkıt.
Oh. Herkes korna çalıyor. Başım şişti lan.
Darari darari darari.
Tat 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 tat.
Darari darari. Da da darari darari darari. Da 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 da. O tekrar demir. Yasın.
Yaşasın demir. Aa, yine demir.
Ama bir.
Hem de bayağı demir. Yok lan, o kadar değil yine.
Böyle gidersek 3. bölüme belki demir setimizi yapabiliriz.
İnşallah Allah nasip ederse. <laughs> İman Pava.
Sende kaç tane demir var? Bende 14.
O kömür buldum yine. Dur. Bende de 10.
Kaç tane demirim var?
10.
İyi. Birimizin seti çıkmış.
Ben kömür de buldum. Mis gibi oh. Vallahi bereketli yere düşmüşüz. Hem de bayağı kömür. Oğlum oyunda çok kömür var lan. Türkiye gibi.
Aynen öyle.
Türkiye'de başka maden fazla çıkmıyor ama kömür çok çıkıyor.
Sen nereden biliyorsun onu?
Soma. Soma Türkiye'de mi la? Herhalde Türkiye'dedir ya.
Ha, İspanyol demiş.
İspanya.
İspanyol demiş ama Türkler çalışıyormuş.
İspanyol'da Toma. Toma dedim ya. Toma. Toma ne lan? Toma.
Salak ya. <laughs> Allah Allah. İnandı bir de İspanyol'da diyor.
İspanyol'da Toma var arkadaşlar. Toma'da bir facia yaşandı. İspanyol'da işte. Üf.
Şimdi sövecekler sana ne diyorsun sen diye.
İnşallah sövmezler ya. <laughs> Yok, hiç karşılaşmadım. Çünkü daha yani kaç tane videom vardı zaten daha ya.
Ben üstüme
6 tane mi öyle bir şey videom vardı. Şu anda güncel. Güncel ama daha. Daha bu sabah 2 tanesini attım.
Çok uzun sürüyor deme video atmak ya.
Harbiden.
Aa, kömür.
Bak ben bir tane şey vlog attıydım.
Yaşasın.
O vlog 2 mi öyle bir şey? 2 saat mi öyle bir şey sürdü onun. Bir tane vlog 3 mü?
Vlog 2'de sesin
Aynen öyle bir sıkıntı olmuş onda.
gelmiyor ama ilk başta.
Çünkü şarkı sesini biraz çok açmışım. Bundan dolayı özür dileriz arkadaşlar.
Yok, şarkı sesi de gelmiyor.
Geliyor. Ta ilerlerde ama o da.
Ben duymadım. Ben de şu an 14 kömür 18 yok. 18 kömür 14 demir var.
18 kömür ve şu anda 11,5 dakika oldu. Bence kapatalım artık.
Yuh, ne ara oldu ya? Oldu mu harbi?
Evet arkadaşlar. Aynen. Gel bitiş yapalım, yanına geliyorum.
Ha? İyi tamam gel.
Ya ben şu şeyi çözemedim hala. Nasıl kendimize bakıyorduk? 16.0'da.
Ben biliyorum. Ayarlara gel.
Evet.
Settings.
Evet.
Video ayarlarından mıydı? Bir dakika. Aynen video ayarlarına gel videoya.
Ha, first person. Bir de hangisi oluyor?
Third person.
Back mi? Arkadan değil, front. Heh, buldum sonunda. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye.